Selamlıyorum inşallah. Rabbim istifade ettirsin. Şimdi bugünkü konumuz insan bu dünyaya niçin geldi, amacı, görevi, gayesi ne? İnşallah bu konuları hep irdeleyeceğiz. Belki bir daha görüşemeyebiliriz. Sizden ricam biraz odaklanalım inşallah. Karşılıklı olarak istifade edelim. Hemen örnekle başlayalım. Örneğin şu, mesela şu ceketin kumaşını almaya kalksak kaç paradır? 10 liradır. Ucuzdur değil mi kumaş olarak? Ama bunu bir fabrikaya verdiğimiz zaman, meşhur bir fabrikaya, tekstil firmasına ceket yapıldıktan, dikildikten sonra fiyatı ne kadar oluyor? Çok pahalı oluyor. 100 lira oluyor, 200 lira oluyor. Marka ise 1 milyar değil mi? 1000 lira, 5000 lira, 10 bin lira, sınır yok. Yani kumaşken değeri çok düşük ama işlendikten sonra değer ne oluyor? Çok fazla oluyor. Ya da sıradan bir insan okumuyorsa, okula gitmemişse, değil mi? Bilgisi ne kadar kıt ve az oluyor. Ama okuduktan sonra, tıp fakültesini bitirdikten sonra ya da işte kaptan olduktan sonra alacağı maaş, değil mi? Dünyada istifadesi, yaşama süreci çok daha farklı oluyor. Yani insan bu dünyaya niçin gelmiş? Cenab-ı Hak bizi ham insan fıtratında yaratmış. Bizi bu dünyada imtihan ediyor. Belalarla, musibetlerle, dertlerle, kederlerle bizim ham olan ruhumuzu ne yapıyor? İşliyor. Kaliteli bir şekle çıkartarak cennete layık bir şekle sokuyor. Dolayısıyla biz işlenmemiş olarak kalırsak kumaş kadar değerimiz olur. Ama işlenmemiş sırrını anlayabilirsek, yani işte başımıza gelen hadiseler, olaylar neyse bunlara karşı sabredebilirsek, Allah'ın bize verdiği nimetleri görüp ona teşekkür edebilirsek, onu tanıyabilirsek o zaman işlenmiş bir elbise gibi, kıyafet gibi olabiliriz. Mesela cep telefonu neden yapılıyor? Plastikten yapılıyor, mıkadan yapılıyor. Basit maddelerden. Bunu almaya kalkarsak kaç paradır? 3 lira, 5 lira. Ama bunu Samsung işledikten sonra, iPhone işledikten sonra fabrikada, değil mi? O malzemeleri, ham maddeyi, değeri ne oluyor? Çok yükseliyor. Aynı bunun gibi insan da bu dünyaya işlenmeye gelmiş. Cenab-ı Hak onu ne yapıyor? Kendi sanatına bir model yapmış. Bazen hastalıkla, bazen musibetle. Biz hayvanlardan farklıyız. Mesela bal arısı bu dünyaya geldiği zaman ne yapıyor? Hazır. Bütün insanlar toplansalar bir balı yapamazlar ama bal arısı çok rahat ne yapıyor? Balı üretebiliyor. Kur'an'da Nahl suresi var, arı suresi var. Cenab-ı Hak arıya vahyettiğini, ilhamda bulunduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla bal arısı, ilk bal arısı neyse şu andaki ve kıyamete kadar hepsi balı üretebiliyorlar Allah'ın izniyle. Ama bütün insanlar toplansalar balı yapamıyorlar. Aynı şekilde bir sığır Bir inek sütü ne yapabiliyor? Allah'ın izniyle bizlere sunabiliyor. Dolayısıyla hayvanlar sanki başka bir alemde eğitimlerini almışlar, değil mi? Yapacakları işi mükemmel şekilde bu dünyada yapıyorlar. Fakat biz öyle değiliz. Yani hayvan doğduğu zaman birkaç gün içinde ayağa kalkıyor. Annesinin hemen ve işte memesinden sütünü alıyor. Zararı, menfaati biliyor, yararlı şeyleri. Yani hayatını çok rahat sürdürebiliyor. Biz öyle miyiz? Biz öyle değiliz. Doğar doğmaz 2 senede zar zor ayağa kalkıyoruz, değil mi? 15-20 yaşına kadar ancak kendimizi tanıyoruz, anne babamızın koruması altındayız. Yani bizim bu dünyaya geliş gayemiz bir şeyler öğrenmek, ilim tahsil etmek ve kendimizi geliştirmek ve kul olduğumuz şuuruna varabilmek. İnsan acizdir, insan fakirdir. Nereden belli? Dünyada çok zengin insanlar var. Onlar da mı aciz ve fakir? Evet, onlar da aciz ve fakir. Neden? Mesela göze ihtiyacımız var görmek için. Öyle değil mi? Ama gözü yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Demek ki gözün fakiriyiz, yapamıyoruz, aciziz. İşte konuşmak için dile ihtiyacımız var. Dilin fakiriyiz, dili yapabilir miyiz? Yapamayız. Aynı şekilde suya muhtacız, değil mi? Suya karşı ihtiyacımız var, fakiriz. Bunu anlıyoruz değil mi? Yani her insan acizdir, güçsüzdür, her insan fakirdir. Nefes almak için havaya ihtiyaç var, değil mi? Havanın bileşimi belli. Havayı yapabilir miyiz? Yapamayız. Yapamayınca ne oluruz? Aciz oluruz. Havaya muhtacız her an. Gece gündüz, değil mi? Nefes alıyoruz. Dolayısıyla havanın fakiriyiz. Neyi düşünürsek düşünelim, bizim kadar aciz, bizim kadar zayıf, bizim kadar noksan bir varlık yok. Hayvanlar, bitkiler, diğer varlıklar çok daha güçlüler bize göre. Dolayısıyla insan kendi acizliğini ve fakirliğini anlayabilirse, yani bütün organlarımızın çalışması lazım. Peki kim çalıştırıyor bunu? Biz çalıştırmıyoruz, organlarımızın yerini dahi bilmiyoruz. Öyle değil mi? Şu an sorsak hangi organımız nerede ya da kaç tane organımız var, bunun yerini dahi bilmiyoruz. Demek ki bu organlar bize ait değil. Biz bunu bir yerden satın almadık. Annemiz de yapmadı. Şu an en süper güç diyelim Amerika veya Çin süper güç olacak. Onlar mı çalıştırıyor organlarımızı? Onlar da çalıştırmıyor. Demek ki Cenab-ı Hak bizim bilemediğimiz, göremediğimiz kainatı yaratan biri var. O ne yapıyor? Bütün kainatı idare ettiği gibi bizim organlarımızın da sahibi. Dolayısıyla bu manada kişi acizliğini ve fakirliğini anlayabilirse, mesela bizde bir eksiklik var, noksanlık var. Öğreniyoruz, unutuyoruz. Değil mi? Genciz, yaşlanıyoruz. Bak bunlar hep eksikliktir.
Uyumaya muhtacız, eksiyiz yani bu noktada. Çünkü yoruluyoruz, mecburen uyumak zorundayız. Cenab-ı Hak bu manada zayıflıkları bize ne yapmış? İçimize derc etmiş. Nedir mesela? İşte yürümek için mekana ihtiyacımız var, zamanla bağlıyız. İşte saçımız dökülmesin diyoruz, saçımız dökülüyor. Yaşlanmayalım diyoruz, yaşlanabiliyoruz. Güzeliz, yakışıklıyız, çirkinleşiyoruz. Dolayısıyla bu güzellikler bize ait değil. Bu dünya imtihan salonu gibi. Cenab-ı Hak burada cennet ülkesine krallar seçmek için, valiler seçmek için imtihan yapıyor. Yani 3 günlük dünyada kişi kendinin aciz olduğunu, fakir olduğunu, zayıf olduğunu, noksan olduğunu anlayacak mı, anlamayacak mı? Bunu anlarsak ne olur? İşi çözeriz. Nasrettin Hoca dağda kalmış uzun bir müddet, çok acıkmış. Hemen şehre iniyor, kasabaya iniyor, fırına giriyor. Fırında taze ekmekler var. Böyle dizilmiş vitrine. O sırada diyor ki fırıncıya, bunların hepsi senin mi diyor. Evet, hepsi benim diyor. Niye yemiyorsun diyor. <laughs> Adam da yemiyor tabii. Niçin? Karnı tok, ihtiyacı yok. Ama Nasrettin Hoca aç kaldığı için ihtiyacını biliyor. Şimdi bu manada değerler eğitimi olsun, yani kişinin kendi kul olduğunu bilebilmesi, anlayabilmesi Allah'ın en büyük ihsanlarından ve lütuflarından. Neden? Ebedi hayatımızı ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Çünkü ölüm hakikati var. Her gün 550 bin insan, yani 10 tane Fenerbahçe stadını ağzına kadar doldurup 550 bin insan her gün vefat ediyor, ölüyor. Dolayısıyla ölümün de yaşı yok. Mesela askere gitmek için 20 yaş lazım. Evlenmek için diyelim 18 yaş lazım. Emekli olmak için kaç yaş lazım? 60, 65 değil mi? Ölmek için kaç yaş lazım? Herkes ölecek yaştadır. 6 aylık bebek de, 10 yaşındaki delikanlı da, değil mi? 20 yaşında, 50, 100 yaşındaki ihtiyar bir amca da. Dolayısıyla ölümün yaşı yok. Kimsenin garantisi, güvencesi, teminatı da yok. Peki biz bu dünyaya niçin geldik o zaman? Bu organlar bize ait değil. Biz çalıştırmıyoruz, değil mi? Yani vazifemiz ne, görevimiz ne? Şimdi hayvanlar çok güzel yaşıyorlar, yiyorlar, içiyorlar, ihtiyaçlarını görüyorlar. Ama bizim aklımız var, bilincimiz var. Bu kainattaki gayemiz ne, amacımız ne? Sadece yemek, içmek, eğlenmek, evlenmek, gezmek, tozmak olmamalı. Olamaz böyle bir şey. Çünkü Cenab-ı Hak bize çok büyük imkanlar vermiş. Çok büyük yatırımlarda bulunmuş. Bize ruh vermiş, vicdan vermiş, manevi duyular vermiş. Yani çok özelliklerimiz var. Hayvanlarda bunlar yok. Dolayısıyla Eğer bu aklımızı kullanırsak sonsuz cennet ülkesinde krallar ve kraliçeler olabiliriz. Böyle bir imkanımız var. Ama bunu kullanamazsak, yani geliş gayemizi anlayamazsak Allah muhafaza, o zaman ne olacak? Sonsuza kadar pişman olacağız. Hem kabir hayatında, hem mahşer meydanında, hem de Sırat Köprüsü'nün üzerinde ve sonsuza kadar. Dolayısıyla aklımızı kullanacağız. Nedir o? Yani ben bu dünyaya niçin geldim? Bunu algılayabilirsek en büyük soru nedir? Biz nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Niçin geldik? Amacımız ve gayemiz ne? Soru bu. Mesela bir futbol maçı düşünün. Bir futbolcu futbol maçında oyunun kurallarını bilmiyor. Şimdi futbol takımına faydası olur mu? Olmaz. Seyircilere faydası olur mu? Yine olmaz. Ona demişler ki önüne gelen topa tekmeyi at. Değil mi? Ne kadar zarar verir? Aynı bunun gibi, yani futbolun kuralları var. O kurallara göre oynaması lazım. Aynı bunun gibi Cenab-ı Hak bu dünyada kuralları koymuş. Belli kanunlar var. Biz o kanunlara uyarsak mutlu ve huzurlu oluruz. Bakın şu anda insanlarda, özellikle gençlerde gerçekten stres, buhran, bunalım, depresyon, çökkünlük hissi, mutsuzluk, yani bu manada çok olumsuz duygular var. Nereden kaynaklanıyor? Allah'ın koyduğu kuralları biz bilmiyoruz. Mesela bir iyilik yaptığımız zaman hemen Allah o iyiliğin içerisine peşin bir ücret koymuş. Mutlu oluyoruz. Bir fakire sahip çıktık mesela, bir sadaka verdik, işte bir yetimin başını okşadık. Biri geliyor Peygamberimize buyuruyor ki benim kalbim çok katı ya Resulallah, ne yapmam lazım? Diyor ki sen hiç yetimin başını okşadın mı? Bir yetime sahip çıktın mı? Eğer bunu yaparsan o zaman ne olur? Allah senin kalbine merhamet koyar. Yani dolayısıyla biz iyilik yaptığımız zaman, yani sevap kazanacak şeyleri yaptığımız zaman hemen Allah bizim vicdanımıza, manevi kalbimize huzur, rahatlık, mutluluk koyuyor. Tam tersini düşünün. Allah'ın kainatta kanunları var dedim. Mesela yolda bir tane kedi var. Biri gitti o kediye tekme attı. Kedinin canını yaktı. Ne oluyor? Biraz sonra başına bir iş geliyor. Çünkü kainatta şefkat kanunu var. Merhamet kanunu var. Yani şefkat ve merhamete biz aykırı davranırsak hemen cezasını ne yapıyor? Cenab-ı Hak dünyada da veriyor. Ya da birini aldattık, birini kandırdık, dövdük, zarar verdik. Ne oluyor? İçimizde bir rahatsızlık var, huzursuzluk var, mutsuzluk var. Yani şunu anlatmak istiyorum. Yapacağımız güzel işler ve iyilikler neticesinde içimiz rahatlıyor, huzurlu oluyoruz, mutlu oluyoruz, sevap kazanıyoruz. Eğer kötülükler yaparsak, günahlara girersek, haramlara girersek Allah dünyada da bizi ne yapıyor?
Vicdanımızı azap içerisinde bırakıyor, rahatsız oluyoruz. Allah muhafaza intihara kadar ne yapıyor? Gidiyor. Böyle bir sır var. Yani biz sevapları ya da güzellikleri, iyilikleri yaparken sadece ahiretimize katkıda bulunmuyoruz, yatırım yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Dünyamıza da katkı yapmış oluyoruz. Onu anlatmak istiyorum. Bir iç huzur oluyor, mutluluk oluyor elhamdülillah. Dolayısıyla bu manada düşüneceğiz. Ben bu dünyada rahat etmek istiyor muyum? Hemen aklımızı çalıştıracağız. Huzurlu olmak istiyor muyum? Yani şu an insanlar ne istiyorlar şu dünyada? Güzel bir evim olsun, arabam olsun, değil mi? Param olsun, mutlu olayım, huzurlu olayım, işte neşeli olayım, değil mi? Bunun yolu ancak Allah'ın koyduğu kanunlara uymaktan geçiyor. Yani ben Allah'ın koyduğu kanunları bilmezsem, uygulamazsam dünyada da hayatımız cehenneme döner. Honda fabrikasının sahibi bir Japon. Düşün, Honda fabrikasının sahibi Japon ne yapıyor? İntihar ediyor. Düşünebiliyor musun? Şu an Türkiye'de birçok delikanlı, genç insan var ki bir tane Honda Jeep'im olsa mutlu olacağım, huzurlu olacağım diyor, değil mi? Koca fabrika sahibi mutlu olamadı ve intihar etti. İntihar mektubunda da şunu yazıyor. Yani dünden ben acı çekiyorum, elem çekiyorum, mutlu değilim. Bugün de aynı şeyleri yaşıyorum. Yarın da huzursuz ve mutlu olamayacağım. O zaman ne yapayım? Hayatıma son vereyim diyor. Yani dolayısıyla bir jip olabilir, bir makam olabilir, bir meslek olabilir, biriyle evlenmek olabilir. Mesela işte hepinizin inşallah ileride evleneceksiniz, eşleriniz olacak, huzurlu olayım, onunla mutlu olayım diyorsak Allah'ın koyduğu bu kanunlara dünyada da mutlu olmak istiyorsak uymak zorundayız. Ta ki iç huzurumuz olsun. Mesela şeytan ne yapıyor? İşte Avrupa'da, Amerika'da, yani Müslüman olmayan memleketlerde çok onlara baskı yapmıyor. Dolayısıyla onlar çok daha rahat olabiliyorlar. Çünkü zaten imtihanda değiller gibi ona itaat ediyorlar şeytana. Ama şeytan bizi ne yapıyor? Sürekli baskı altında tutuyor. O yüzden iman etmeyenlerde vicdan azabı çok fazla, Müslümanlarda ise bizde vicdan azabı fazla yok eğer kurallara uyuyorsak, ama ensemizde şeytan var. Çünkü bizim cevherimiz var, iman cevherimiz var. Şeytanın hedefine bu iman cevherini bizden almak olacaktır. Dolayısıyla kendimizi tanırsak, kendimize katkı yapabilirsek inşallah o zaman ne olur? Şeytanla mücadele edebiliriz. Şimdi bu dünyaya geliş gayesine bir örnek vereceğim. Biliyorum dalabilirsiniz, hani uykunuz da gelebilir ama belki bir daha görüşmeyeceğiz. İnanın büyük bir fırsattır bizim için, Allah'ın bir lütfudur. Güzel bir örnek vereceğim. Bir dağcı düşünün, elinde bir ip var, dağa tırmanmak istiyor. İpsiz dağa tırmanırsa ne olur?
Ayağa kayar, düşer, ölür. Ama ipi olursa ne yapıyor? İpini sallıyor, sallıyor, ta doruk noktaya, zirveye atıyor, değil mi? Sağlam bir şekilde ipi bağladıktan sonra artık onun ayağı kayıyor mu, düşüyor mu, tehlikesi var mı? Yok. Rahatlıkla ne yapıyor? Hedefe doğru çıkıyor. Aynı bunun gibi insan da hedefini çok iyi tespit etmesi lazım. Şimdi insan için